Şu anda Işıklar İlköğretim Okulu bilgisayar kursu alan öğrencilerle beraberiz. Öğrencilerimiz burada her öğle arası bilgisayardan yeni programlar öğrenip kendilerini geliştiriyorlar. Şimdi bir öğrencimize neler öğrendiğini soralım. Evet Onur.
FlashCAD diye bir program öğrendik. Photoshop, bir de web sayfası yapmayı öğrendik. Bunlar çok işimize yarıyor. <laughs> Kullanıyoruz bunları.
Evet.
Siz süpersiniz hocam.
Teşekkürler. Evet Emine, sen neler düşünüyorsun? Öğrenmek istediğin veya iletmek istediğin mesaj?
Aman. Öğretmenim, öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Bilgisayarda daha çok şeyler, daha zor şeyler öğrenmek istiyorum. İnşallah bu emeğinizin karşılığını fazlasıyla öderiz. Bunu çok istiyoruz. Sizi çok seviyorum.
Evet, Çiçek sen de bir şeyler ekleyeceksin galiba.
Öğretmenim, size şimdiye kadar yaptığınız her şey için teşekkür ediyorum. Siz geldiğinizden beri okulda büyük gelişmeler oldu. Sizin sayenizde kurslar açıldı. Yani kurs yaptık.
Bilim teknoloji.
Teşekkür ederiz her şey için.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, son nokta değil de mesajınız var mı?
Sizi çok seviyoruz.
Bunu seyredecek kişilere.
I love you Aras.
Evet.
Beni görüp dansın.
Öğretmenim, benim yanıma geliyor bu sefer öğretmenim.
Çabuk çabuk çabuk. Tut böyle.
Ben
Evet. Çalışmalarımız daha sonra devam edecek. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Şu anda Işıklar İlköğretim Okulu bilgisayar kursu alan öğrencilerle beraberiz. Öğrencilerimiz burada her öğle arası bilgisayardan yeni programlar öğrenip kendilerini geliştiriyorlar. Şimdi bir öğrencimize neler öğrendiğini soralım. Evet Onur.
FlashCAD diye bir program öğrendik. Photoshop, bir de web sayfası yapmayı öğrendik. Bunlar çok işimize yarıyor. <laughs> Kullanıyoruz bunları.
Evet.
Siz süpersiniz hocam.
Teşekkürler. Evet Emine, sen neler düşünüyorsun? Öğrenmek istediğin veya iletmek istediğin mesaj?
Aman. Öğretmenim, öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Bilgisayarda daha çok şeyler, daha zor şeyler öğrenmek istiyorum. İnşallah bu emeğinizin karşılığını fazlasıyla öderiz. Bunu çok istiyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Evet, Çiçek sen de bir şeyler ekleyeceksin galiba.
Öğretmenim, size şimdiye kadar yaptığınız her şey için teşekkür ediyorum. Siz geldiğinizden beri okulda büyük gelişmeler oldu. Sizin sayenizde kurslar açıldı. Yani kurs yaptık.
Bilim teknoloji.
Teşekkür ederiz her şey için.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, son nokta değil de mesajınız var mı?
Sizi çok seviyoruz.
Bunu seyredecek kişilere.
I love you Aras.
Evet.
Beni görüp dansın.
Öğretmenim, benim yanıma geliyor bu sefer öğretmenim.
Çabuk çabuk çabuk. Tut böyle.
Ben
Evet. Çalışmalarımız daha sonra devam edecek. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Herkese selamlar.